Evet, Zeynep'le tokacıya girdik şimdi. Toka alacağız. Bulabilecek miyiz bakalım. Tokalar öbür tarafta Zeynep. Bu tarafta. Bu tarafa gel. Bu tarafa. Bu tarafa. Devam et. Devam et. Devam et. Sağa dön. Burada. Şunlar ne?
Bunlar mı?
Ne bunlar?
Bunlar kalem.
Kalem mi? Ha, ben onu toka sandım. Bu tarafa bak. Bu tarafa bak. Bak burada var bir şeyler.
Burası kocaman baba, gel buraya dolaşmamız gerekiyor.
Evet, Zeynep'le mağazanın içinde dolaşıyoruz. Aynı yerlere dolaşıyoruz. Bu mağazada da her şey varmış. Hadi kızım bul bakalım. Tokalar nerede?
İleride solda abi.
İleride soldaymış.
Şekilli falan. Pardon. Burada da değil.
Belki buradadır, gel. Buraya bakalım.
Hatırlıyor gibiyim arkadaşlar.
Sola dön. Biraz yavaş git. Yoruldum. Evet, aranan bulundu. Hadi bakalım bul. Bilmiyorum.
Yok yok kızım, bu daha güzel. Bakayım. Tamam, var ondan evde. Kopartmayalım. Bakayım bu nasıl?
Gel bakalım. Gel bu tarafa gel. Buraya bakalım. İyice araştır.
Sorayım mı ben topuz tokası var mı diye?
Ne?
Bir sorayım mı ben topuz tokası var mı diye?
Bir bak bakalım önce. Sen bir bak. Ona göre sorarız. Hadi on beş saniye kaldı. <laughs>
Baba buraları kesebilirsin.
on beş saniye kaldı Zeynep.
Şu değil ya galiba. Böyle kabarık bir şey olması gerekiyor. Baba buraları kes istiyorsan zamanımız bitmesin.
Son beş saniye.
Dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Parke.